Şahan Gökbakar, Candaş Tolga Işık'ın sunduğu Az Önce Konuştum programına konuk oldu. Recep İvedik filmleriyle çoğu zaman eleştiri oklarının hedefi olan ama son dönemde sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren ünlü oyuncu Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz'ın filmi Erşan Kuneri için dikkat çeken bir yorumda bulundu. Şahan Gökbakar'ın Erşan Kuneri dizisini nasıl buldun sorusuna verdiği yanıt olay oldu. Cem Yılmaz'ın ünlü oyuncuya ne yanıt vereceği şimdiden merak konusu oldu. Şahan Gökbakar, Az Önce Konuştum programında, Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtladı. Recep İvedik serisinin son filminin bir dijital platformda yayınlanacağını duyuran ünlü oyuncu Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri dizisiyle ilgili de çarpıcı bir değerlendirmede bulundu. Celal ile Ceren filminde başrolü paylaştığı oyuncu arkadaşı Ezgi Mola'nın da rol aldığı Erşan Kuneri dizisinin kendisine pek hitap etmediğini söyleyen oyuncu konuya açıklık getirdi. Şahan Gökbakar'dan dikkat çeken Erşan Kuneri yorumu, kendi içinde bir komedi mantığı var ama. Şahan Gökbakar yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: Erşan bana pek hitap etmedi. Çok net. Öyle söyleyebilirim. Kendi içinde bir komedi mantığı var, bana pek hitap etmedi.